Aracımız Sonata N F kasa. Daha önce plastik bir kılıf vardı. Bir buçuk senedir böyle kullanıyordum. Plastik kılıfı çıkarttım. Alttan bu görüntü çıktı. Daha önce siyaha boyanmış ve boyalar komple kalkmış. Aslında renk siyah değil. Şu füme rengi, airbag kapağı, torpido kapağına yakın bir renk aslında ama siyaha boyamışlar. Bunu nereden anladık? Bunu arkadaki arkadaki boyanmayan kısımdan anladık. Böyle yalap şalap bir boya yapmışlar. Ben de internetten araştırdım. Bu firmayı keşfettim. Sağ olsunlar, çok yardımcı oldular. Durumu izah ettim. Fotoğraflar gönderdim. Ve aracıma uygun boyayı hazırlayıp gönderdiler bana. Sağ olsunlar, içinde bir sürü zımparalar var. Süngerler var. Şimdi uygulama videosu çekmeyeceğim. Fakat bir sürü uygulama videosu var, o yüzden çekmeyeceğim. Fakat bir iki tüyo vereyim. Mesela boyarken şoför kapısı açık olmasın. Çünkü hızlı kuruyormuş. Onu tavsiye ettiler. Ee, üç kata attık. Şimdi zımparalayıp tekrar üç kat daha atacağım. Orijinal rengine dönmüş oldu.